Evet gençler merhaba. Biliyorsunuz virüsler konusunda bitirmiştik. Şimdi yine virüslerle ilgili soru çözüyoruz. Sizin okulun verdiği 9. sınıf nitelik kitabından sayfa 152'deyim. Yani virüsler 3. testteyim. Şimdi başlayalım. Virüslerin canlılar dünyasına yerleştirilemeyişinin temel nedeni hangisidir diyor. Şimdi biz virüsleri biliyorsunuz canlılar alemi adında sınıflandıramıyorduk. Ama cansızlar da diyemiyorduk hatırlıyorsak. Ne canlı ne cansız diyorduk. Neden diyor canlılara yerleştiremiyoruz, neden canlı diyemiyoruz diyor. Zorunlu parazit olmaları hayır, protein kılıf bulundurmaları hayır, kristalleşebilmeleri bu neydi? Hücre dışında yok olması yani ölmesi, yapışıp kalmasıydı. Bu sebepten dolayı biz ne yapıyorduk? Virüslere canlı diyemiyorduk. İkinci soruya geliyorum. Bir virüsün üreyebilmesi için nasıl bir ortamda olması gerektiğini tam olarak hangi seçenek açıklar demiş. 37 santigrat sıcaklıkta yo, ATP içeren ortamda hayır, enzim içeren ortamda hayır, canlı bir hücrede evet arkadaşlar. Çünkü virüsler biliyorsunuz üreyip çoğalabilmeleri için, o canlıya yarar ya da zarar sağlayabilmeleri için canlı bir hücre olması gerekiyor değil mi? Mesela şimdi bende diyelim ki bir virüs var. Ben bunu hapşırdım, öksürdüm, dokunmayla bir yere koydum. Benden ayrıldığı anda ne oluyordu? Ölüyordu. Tekrar oraya dokunarak ya da o havayı soluyarak canlı bir organizmaya ulaştığında ne yapıyordu? Direkt üreyip kendisini çoğaltıyordu. Virüslerin hangileri canlı, hangileri cansızlara benzer? Şimdi kristalleşebilmeleri neydi bu? Cansız olmalarının sebebiydi. O zaman kristalleşebilmelerine biz ne diyeceğiz? Cansız diyeceğiz. O zaman cansız özelliklerinde 5 olacak. İki şıkkı ne oldu o zaman bu durumda eledik. Mutasyona uğramaları bu nedir? Canlı bir şey mutasyona uğrar arkadaşlar. O zaman bir de burada olacak. Sitoplazmalarının olmayışı demiş. Sitoplazmaların olmayışı nedir? Cansızdır. Enzim sistemlerinden yoksun olmaları, bunu görmemişim, cansızdır, değil mi? Yeni gen kombinasyonları oluşturmaları, yani DNA'larını eşlemelerinden bahsetmiyor muyum veya RNA'larından? O zaman bu da nedir? Canlıdır arkadaşlar. O zaman cevabım ne oldu? Bursa. Virüslerle ilgili olarak ileri sürülen hangileri doğrudur demiş. Baktığımız zaman genetik materyal bulundururlar. Doğrudur. Değil mi? Ya DNA'sı ya da RNA'sı var. Bulunduğu hücreye göre değişiyor. Zorunlu hücre içi parazittirler. Doğru. Yani hücre dışında asla ve asla çoğalamıyorlar. Niye? Çünkü kristalleşiyorlardı. Bölünerek çoğalabilirler demiş. Hayır arkadaşlar, canlı hücreye ihtiyaçları var değil mi? Cansız bir ortamda bölünerek çoğalamıyorlar. O zaman cevabımız nedir? 1 ve 2'dir. Beşinci soruyla devam ediyorum. Sıcaklığın 30 santigrat derece olduğu ortamdaki bir deney tüpüne glikoz, su, mineraller, vitamin ve amino asit konuyormuş. Güzel. Bunların hepsini normalde virüsün yemesi gerekiyor.
Veya bakterinin. Bu deney tüpüne bakteriyofaj eklenip bir süre gözleniyor. Bakteriyofaj bunların hepsini yer değil mi? Nereden anladım? Çünkü bunların hepsi küçüktür arkadaşlar. Monomerdir. Deney tüpündeki bakteriyofajın zamana bağlı değişimi aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Bakıyorum şimdi bir kere azalma olanları eleyin. Değil mi? Ya sabit olacak ya artma olacak. Şimdi arkadaşlar biz bakteriyofajı koymuşuz ama burada virüs yok ki ya da burada bir canlı var mı? Yok. Sadece bir kap düşünün. Sıcaklığını 30 santigrat dereceye getirdim. İçine işte glikoz, su, mineral, vitamin, amino asit koydum. Ama herhangi bir canlı hücre koymadım. O zaman bakteriyofaj da olsa bu virüs de olsa canlı olmadan nasıl üreyecek? Üreyemez. O zaman bakteriyofaj sayısı ne olur? Sabit kalır. Altıncı soruya baktığımız zaman virüslerin tümünde hangileri ortaktır demiş. Kalıtım molekülünün DNA olması. Hayır arkadaşlar, RNA olanlar da var. O yüzden ne yapıyorum? Biri eliyorum. Hatırlayın. Bitki virüsü, hayvan virüsü ve bakteri virüsü diye biz ayırmıştık. Bitki virüsünde RNA varken bakteri virüsü ve hayvan virüsünde DNA vardı. O zaman bunu alamıyorum. Aynı çeşit hücrelerde çoğalması demiş. Aynı mantık, bitki hücresinde çoğalan hayvan hücresinde çoğalamaz. Hayvan hücresinde çoğalan da bitki hücresinde çoğalamaz. O zaman 2 de nedir? Ortak değildir. Cevap çıktı ama yine de bakalım. Protein kılıfa sahip olmaları, evet tüm virüslerde protein kılıf vardı. Hatta canlı bir hücreye girdiklerinde protein kılıf dışarıda kalıyordu ve kendileri içeriye giriyordu. DNA'sını ya da RNA'sını çoğaltıyordu. Lizogenik döngüye girmeleri arkadaşlar bu virüslerde olan bir olay değil, canlılarda olan bir olay. Virüsleri canlılar alemine almıyorduk. Evet, 7. soruyla devam ediyorum. İnsanlarda bağışıklık sistemine ait salgılardan olan interferon için hangileri doğrudur? İnterferon demek bağışıklık sistemi demek. Hani mesela işte bir insan çok çabuk hasta oluyordur. Biz ne deriz? Aa, senin bağışıklık sistemin düşük. İşte bir insan mesela daha az hasta oluyordur. Deriz ki aa, senin bağışıklık sistemin yüksek. İşte bu bağışıklık sistemini ortaya çıkaran yapı interferondur. Tamam. Şimdi bakalım 7. soruya. Virüs ile enfekte olmuş hücrelerin salgısıdır. Evet biliyorsunuz grip mesela bir virüstür değil mi? Gribal bir virüstür. Buna dayanıklı olup olmaması olur. Enfekte olmamış yani hasta olmamış hücrelere virüs girmesini engeller. Doğru. Grip aşısından hatırlayın arkadaşlar. Grip aşısı olduğunda kişiler bir yıl ortalama işte 9 ay bir yıl ne olur? Grip virüsüne yakalanmaz. Yani hasta olmadan virüs girmeyi engelliyor. Bakteri toksinlerin yapısını değiştirir. Burada herhangi bir yapıya değiştirme söz konusu değil. O zaman cevabım nedir? 1 ve 2'dir. 8. soruyla devam ediyorum gençler. Aşağıdakilerden hangisi virüsler için doğru değildir demiş. Mutasyona uğrayabilirler. Evet doğrudur. Ribozomları ile protein kılıflarını yaparlar demiş. Arkadaşlar ribozomları ile değil, organizmanın nükleik asitlerini kullanarak kendilerine protein kılıf yapıyorlar. Sitoplazmaları yoktur. Doğru. Tek çeşit yönetici molekülleri vardır. Doğru. Ya DNA ya da RNA, ikisi aynı anda bulunmuyor.
Yeni gen kombinasyonları meydana getirir. Evet, daha önceki soruda zaten çözmüştük. Şimdi 9. soruya bakalım. Virüs ile sıtma mikrobunun ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar virüsler canlı değil. Bir organizmaya ihtiyaç duyuyorlar değil mi? Üreyebilmeleri için. Sıtma mikrobu ise hatırlayın anofel cinsi dişi sivrisinekten bulaşıyordu. Yani bu dişi sivrisinekte bu mikrop var. Bunlar bizi ısırdığında bizim kanımıza geçerek karaciğer hücrelerimizi patlatıyordu. Şimdi bunun bize ortak özelliğini soruyor. Enzim sentezleyebilme demiş, sıtma sentezler ama virüs sentezleyemez, ortak değil. Sitoplazmaya sahip olma demiş arkadaşlar. Sıtmanın var ama virüsün sitoplazması yok. Parazit olma demiş. Sıtma da parazittir, virüs de parazittir. Hem eşeyli hem eşeysiz üreme. Arkadaşlar sıtmada var, virüste yok. Cansız ortamda kristalleşme sıtmada yok, virüste var. O zaman cevabım ikisinin ortak özelliği olan nedir? Parazit olmadır. Virüslerin özelliklerinden hangileri onları diğer organizmalardan ayırır? Virüsleri diğer organizmalardan ayıracağız. Bakalım şimdi. Tek çeşit nükleik asite sahip olmaları, evet, ya DNA'sı var ya da RNA'sı var. Bir virüsten doğrudan doğruya yeni bir virüs oluşamaması, evet, çünkü canlı bir hücreye ihtiyacım var. O zaman 2 de olacak. Uygun olmayan ortamda kristalleşmesi, evet, hücre dışına çıktığında kristalleşmesi 3 de olacak. Protein sentezleyememesi, evet, o zaman cevabım nedir? Hepsidir. Tek hücreli organizmalar hangileriyle virüslerden ayrılır demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım. DNA ve RNA adlı iki çeşit çekirdek asitini bir arada bulundurma demiş. Bu nedir? Doğrudur. Çünkü niye? Virüslerde çekirdek yok zaten. Glikozu yıkabilme demiş. Evet, virüslerde herhangi bir yapım yıkım olayları yok, metabolizma yok. O yüzden biz bunlara ne canlı ne de cansız diyorduk. Hidroliz edildiklerinde ortamda aminoasit moleküllerine rastlanma, bunu virüslerde yapar. O zaman cevabım nedir? 1 ve 2'dir. Virüsler hangilerinde üreyemez demiş gençler. Hücre dışında virüsler üreyemez, değil mi? Yüksek sıcaklıkta virüsler üreyemez. Çünkü niye? Enzimler yüksek sıcaklıkta yapısı bozuluyordu. Denatürasyon diyorduk biz buna. Bizim enzimlerimiz bozulursa virüs de bizi kullanamayacağına göre üreyemez. Yüksek enerjili ışınlarda yine aynı ultraviyole, bunlar da neydi? Enzimlerin yapısını bozuyordu. O zaman cevabım nedir? 1, 2 ve 3'tür. Araştırma laboratuvarlarında virüslerin çoğaltılması için hangileri kullanılmaz demiş. Bakteriler kullanılır mı? Evet, hatırlayın, zaten bakteriyofaj az önceki soruda bakmıştık. Virüslerin bakteri üzerinde üremesiydi. Döllenmiş tavuk yumurtaları, evet, yani canlı bir şey arayacağım. Canlı bir şey olduğu sürece virüs çoğalır. Doku kültürleri, bu da canlıdır. Yapay besi yerleri, yapay demek ne demek? Yani bir sera ortamı demek. Burada herhangi bir canlı var mı? Yok. O zaman cevabım nedir? Yalnız 4'tür. Bakteriyofaj tarafından enfekte olan bir bakteride aşağıdakilerden hangisi bakterinin genetik olarak çeşitlenmesine yol açabilir demiş. Şimdi bakalım.
Faj DNA'sının bakteri içerisinde hızla eşlenmesi. Hayır, ben böyle mutasyon gibi bir şey arıyorum. Yani yapının değişeceği bir şey arıyorum arkadaşlar. Faj DNA'sı ile bakteri DNA'sının aynı hızda eşlenmesi, alakası yok. Faj DNA'sının bakteri DNA'sına katılması. Evet, bu ne oldu? Bundan bir gen alıp buna aktarıldı. Yani çeşitliliği mi sağladı? Yine bakalım, bakteri içinde fajın protein kılıflarının üretilmesi. Hayır, zaten faj bakteri DNA'sına göre protein kılıf üretecek. Herhangi bir çeşitlilik yok. Üretecek. Faj DNA'sının bakteri DNA'sından etkin olması, bununla da alakası yok. Bazı bakteriyofajlar bakteri hücresine girdiğinde bakteriyi öldürmeden birlikte bir yaşam sürdürebiliyor. Bakteriyofajlar bakteriye girdiğinde bakteriyi öldürmüyormuş. Bununla birlikte ortak bir yaşam sürüyorlarmış. Bakteri içindeki faj provirüs olarak yaşamını devam ettirir. Provirüse sahip, yani bu nedir? Bakteri içindeki virüs, bakteri hücresinin yeni bazı kalıtsal karakterler kazandığını belirlediğine göre bunun temel nedeni hangisi olabilir demiş. Faj DNA'sının bakteri DNA'sındaki bazı genleri inaktifleştirmesi. İnaktifleştirmek demek kullanılamayacak hale getirmek demek. Ama burada kullanım var arkadaşlar. İkisi ortak bir şekilde kullanıyorlar. O zaman biri alamam. Biri hemen eliyorum. Bakteride faj sayesinde eşeyli üreme sağlanması. İyi de bu bunun provirüs olmasının temel nedeni değil. Tüm bakterilerde oluyor. Faj DNA'sının bakteri DNA'sına bağlanarak bölünmeye katılması. Evet, ne oluyor o zaman? Bakteri DNA'sını kullandığı için yeni bazı kalıtsal karakterler elde ediyor. Onun DNA'sından da alıyor. O zaman cevabım nedir? Yalnız 3'tür. Evet arkadaşlar, sayfa 154 çözümlü testteyim. Bunu da çözelim. Bu böyle bir konu tekrarı testimiz. Biliyorsunuz sınıflandırma konusunu bitirdik. Canlılar alemini bitirdik. Virüsleri de bitirdik. Şöyle bir tekrar yapalım. Hücrelerinde glikojen, sayfa 154 bu arada. Hücrelerinde glikojen depolayan ve sentrozom taşıyan çok hücreli bir canlı hangilerine dahil edilebilir demiş. Arkadaşlar açık tohumlular dediğim bitki mi? Bitkiler ne depoluyor? Selüloz depoluyor. Ayrıca bunlarda sentrozom yok. Biliyorsunuz ki sentrozom sadece hayvan hücrelerinde vardı. Organellerde söylemiştik. Kapalı tohumlar yine bitki mi? Bunlar ne depoluyor yine? Selüloz depoluyor ve bunlarda sentrozom yok. O zaman cevabım nedir? Yalnız 3'tür. Hayvanlar fazla glikozu glikojen olarak depolar ve sentrozom taşır. Geliyorum ikinci soruya. 3 canlı türü ve özellikleri hakkında bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre hangileri yanlıştır? Şimdi arkadaşlar zarlı organel bulundurma B ve C'ymiş. O zaman B ne? Ökaryot. C ne? Ökaryot. Zarlı organel bulundurmadığına göre A ne? Prokaryot. İnorganiklerden organik molekül oluşturma, bu üretici demek değil miydi?
O zaman B ne olabilir? Bitki olabilir arkadaşlar. Alg olabilir, değil mi? Bu ne olabilir? Fotosentetik bakteri olabilir, değil mi? O zaman bu hayvan olabilir, mantar olabilir. Güneş ışığını kullanma demiş. Güneş ışığını kullandığına göre bu yine bitki olabilir, alg olabilir. Hücre çeperi bulundurma demiş. 3 tane canlıda hücre çeperi vardı. Bitki, şöyle yapayım biraz daha. Mantar ve bakteri. Değil mi? 3 canlıda hücre çeperi var. Ben buna bitki diyemeyeceğime göre, çünkü inorganikleri organik yapamıyor. O zaman bu ne? Mantar. O zaman bu ne? Bitki. O zaman bu ne? Bakteri. Değil mi? Kesin olarak bulduk. Glikojen depo etme demiş. Arkadaşlar bitkiler ne depoluyordu? Yukarıdaki soruda söylemiştik. Selüloz. Bakteri de glikojen depolar, mantar da glikojen depolar. Şimdi bakalım. A türü, A türüne ne dedik? Bakteri dedik. Şuraya yazalım. Bu tarz soruları böyle yapın. B türüne ne dedik? Bitki dedik. C türüne ne dedik? Mantar dedik. Şimdi baktığımız zaman A türü sitoplazmasında klorofil bulundurur demiş arkadaşlar. A türü bakteri değil mi? Sitoplazmasında klorofile ihtiyacım yok. Hocam bu fotosentez yapıyor, üretici dediniz. Ben size fotosentez yapıyor demedim. Dedim ki üretici dedim. İnorganikleri organiğe çeviriyormuş ama güneş ışığını kullanmadan çeviriyormuş, değil mi? O zaman bu ne yapıyor? Kemosentez yapıyor. Yani klorofile ihtiyacı yok. O zaman birinci öncülüm nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Bakın, bir canlı güneş ışığını kullanarak inorganiklerden organik yapıyorsa klorofili vardır. Prokaryotsa, ökaryotsa kloroplastı da vardır. Ancak bir canlı güneş ışığını kullanmadan inorganikleri organiğe çeviriyorsa bu nedir? Kemosentetik canlıdır, değil mi? Kemoototroftur. Bunları işlemiştik. A ve B türü ototroftur demiş. A ve B türü nedir? Ototroftur. Doğru. 2'yi almayacağız. Yok zaten. C türü heterotrof beslenir demiş. Evet, C nedir? Mantar heterotrof beslenir. Lütfen bunu bitkiyle karıştırmayın arkadaşlar. Defalarca söyledim. A ve B aynı alemde yer alır diyor. Kesinlikle yanlış arkadaşlar. Hatta C de bunların hiçbiri aynı alemde yer almıyor. A ne bakteriler alemi, B ne bitkiler alemi, C ne mantarlar alemi. Cevap çıktı ama yine de biz bir devam edelim. B bitkiler aleminden bir canlı olabilir mi? Olabilir. O zaman cevabım ne oldu? 1 ve 4 oldu. Devam ediyorum 3. soruyla. Tüm omurgalı hayvanlarda hangileri ortaktır demiş. Şimdi diyor bana süt bezleri bulundurma. Bu kimde vardı sadece? Memelilerde vardı. Omurgalı hayvanlarda kim var? Balık. Değil mi? İki yaşamlılar, amfibiyalardı bunlar, kurbağalar, değil mi? Sürüngenler, Kuşlar ve memeliler vardı. Omurgalılardan 5 tane sınıf var. Süt bezleri bulundurma memeli ise ortak mı? Değil. O zaman hemen ne yapıyoruz? 1'i eliyoruz. Kapalı dolaşıma sahip olma demiş. Omurgalı hayvanların tümünde kapalı dolaşım yok mu arkadaşlar? Var. O zaman 2 nedir? Ortaktır. Diyafram kası bulundurma bu kim için geçerlidir? Memeli için geçerlidir. Sıcakkanlı olma kim için geçerlidir? Kuş ve memeli için geçerlidir. Yine ortak değil. O zaman cevabım nedir? Yalnız 2'dir. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Şimdi yine glikojen depolama demiş. Bu glikojen depoluyorsa ne olabilir? Bakteri, mantar ve hayvan olabilir. Şimdi bakalım. Ototrofsa bu vatandaş mantar ve hayvan olabilir mi? Olamaz ve kloroplast taşımıyormuş. Tamam, bu nedir? Bakteri. K'yı bulduk. K nedir? Bakteri. L'ye geliyorum. Glikojen depoluyorsa yine mantar, bakteri, hayvan olabilir. Ve ototrof değilmiş. O zaman bu sefer ne olabilir? Ya mantardır ya da hayvandır. Kloroplast da taşımadığına göre yine ya mantardır ya da hayvandır. O zaman L için ikisini de söyleyebilirim. Protista da olur, mantar da olur. Devam ediyorum. Glikojen depolamıyormuş ve ototrofmuş ve kloroplasta taşıyormuş. O zaman bu nedir? Bitki. Fungi dediğim şey nedir arkadaşlar? Mantar ve mantarlar nedir? Heterotroftur. Ototrof değildir. O zaman cevabım nedir? C şıkkıdır. Omurgalar şubesinin sınıfında aşağıdaki özelliklerden hangisi birbirinden farklı değildir? Omurgalar şubesi kimdi? Balıklar, iki yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar, memeliler. Doğru mu? Şimdi bakalım hangileri birbirinden farklı değildir demiş. Besin kaynağı farklıdır, değil mi? Metabolizma hızı farklıdır. Yaşam ortamı farklıdır. Kalpteki bölme sayısı farklıdır. 2, 2, 3, 3, 4 demiştik. Kandaki pigment çeşidi aynıdır arkadaşlar. Hepsinde al yuvar vardır. Geliyorum 6. soruya. A ve B canlıların vücut sıcaklığının çevreye göre değişimi göstermiş. Şimdi B vücut sıcaklığı değişken mi? O zaman B ne olabilir? Balık olabilir, iki yaşamlı olabilir, sürüngen olabilir. A ne olabilir? Kuş olabilir, memeli olabilir. Çünkü kuş ve memelilerin vücut sıcaklığı sabitti. Hangisi bu canlılar için doğru bir açıklamadır demiş. A türünün, A neydi? Kuş ya da memeli. Kalbinde karıncıkta yarım bölme bulunabilir demiş. Yanlış. Bu sürüngenler için geçerliydi, hatırlayın. B türünün akciğerlerinde alveoller olabilir demiş. Yanlış, geçiniz. A türünde diyafram kası bulunabilir diyor. Evet, memeli ise bu diyafram kası vardır sonuçta. B türünde süt bezleri gelişmiş olabilir. Hayır, bu memeliler için geçerli. A türünde dış döllenme görülebilir. Hayır, bunların hepsinde ne var? İç döllenme var. O zaman cevabım nedir? C'dir. Devam ediyorum.
4 farklı hayvan türüne ait bazı özellikler tabloda verilmiş. Tablodaki hayvan türleri aşağıdaki grupların hangisinde bulunabilir? Şimdi arkadaşlar bakalım. İç iskeleti varmış, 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 yokmuş. Değil mi? Şimdi baktığım zaman iç iskeleti yoksa bakalım. Balık, kurbağa, balık, kurbağa, sürüngen demiş değil mi? Bir için. Ha, pardon, şöyle bakacakmışız. İç iskeleti var, böbreği var, sindirim sistemi var ama akciğeri yok. Şimdi şıklara baktığımızda hangisinde akciğer yok? Balıkta yok değil mi? İki yaşamlılarda, kurbağada ve sürüngende var. Devam ediyorum. İç iskelet var, böbrek yok, sindirim sistemi yok, akciğer yok. Bu sünger midir, kurbağa mıdır? Tabii ki nedir arkadaşlar? Süngerdir. Bunu hatırlayın, omurgasızlarda işledim. Buna geldiğimde iç iskeleti var, böbreği yok, sindirim sistemi var, akciğeri yok. Yine bu nedir? Omurgasızdır. İç iskelet yoksa zaten kesin omurgasız arayacaksınız şıkta. Yani şunlardan birini aramanız gerekiyordu. Cevabım nedir o zaman bu durumda? Böcektir. 8. soruya bakarsak vücudunda karışık kan bulunan canlıların tümü hangilerini gösterir diyor. Vücudunda karışık kan bulunan canlı ne var? Mesela omurgalılardan konuşursak balık. Sonra mesela iki yaşamlılar değil mi? Sonra sürüngenlerden bazıları. Şimdi baktığımız zaman aynı şubede mi incelenir? İncelenebilir. Balıklar için konuşursam omurgalılar şubesidir mesela bunlar değil mi? Kalbin karıncığında yarım perde görülür. Sürüngenler içinse o zaman bu ifadem nedir? Yanlıştır. Diğerleri için olmuyor. Metamorfoz görülür. Yine diğerleri için olmuyor. Kış aylarında metabolik hız yaz aylarında metabolik hızdan düşüktür. Bu da doğrudur arkadaşlar. O zaman cevabım nedir? 1 ve 4'tür. Evet, bir dahaki videoda bu sorulara devam edeceğiz arkadaşlar. Sonra geçmiş konuyla ilgili enzimlerden olan sorularımızı çözeceğiz. Şimdi gençler sayfa 152'deki soruları ve 154'teki soruları aynı benimle birlikte çözüp bana bugün gün içerisinde atıyorsunuz. Bir dahaki soru çözüm dersimizde görüşmek üzere.